Atmaca saldırıyor, bakın görüyorsunuz. Kuşun peşinde. Allah kahretsin. Oğlum gel. Bak görüyorsunuz atmacayı. Gel. Gel gel gel. Gel. Lan tüfeği almadık. Gel. Kuşları. Tüfek yoksa sopamız var ya. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, kovaladı kaçıyor. Alamaz benim kuşlarımı. Benim kuşlarım kral. Geliyor. Nasıl geliyor? Hop! Aslanım benim. Atmacayı görüyorsunuz. Ben bekliyorum. Hadi gel lan. Erkek sen gel lan. Gel lan erkek sen. Gel lan erkek sen. Arkadaşlar herkese selam. Tam atmacaya denk geldik. Bakın arkadaşlar. Burada uçuyor. O fark etmez, gelsin. Bakın göstereyim şöyle. Gel gel. Gel ben seni mıhlayacağım.
Evet arkadaşlar. Yarısı içeride, yarısı dışarıda. Yine ısırgan ot topladım. Şöyle göstereyim. Atmaca gezeliyor şimdi oralarda. Bakınıyor, baksın. Evet arkadaşlar, ısırgan attım. Dolapçımız iyileşti. Herhangi bir sorun yok. Elimi yaktı ısırgan. Şöyle bir durdurayım videoyu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kuş iyileşti. Bunlar ilacın şeyi. Herhangi bir sorun yok. Şu dışarı çık. <clears throat> Yine 2-3 tane kuşum öldü ama ya. Yapacak bir şey yok. 2-3 gündür kuşları çıkarmadım öyle. İşim var diye. Hemen atmaca daldı. Benim 2 tane kaçan kuşum yabozların içinde aşağıda gördüm. Aşağıda yabozların içinde uçuyorlar. Buraya gelmiyorlar. Atmacanın saldırdığı an. Nereye gitti o? Tepemizde gezer, haberimiz olmaz. Beyaz neredeymiş? Evet arkadaşlar, hava da çok güzel. Atmaca bir anda geldi ama gitti. Tabii benim bir kuşum yok. Onu almadı. Biliyorum. Kuş nereye gitti ona bakıyorum. Gerçi gelir o kuş. Onda sıkıntı yok da. Arkadaşlar Sinop'tan sevgiler saygılar. Şu güzel manzaradan. Anlaşıldı. Öğlen sıcaklarında uçurulmuyor kuş. Kuşlar kendiliğine çıkıyor öyle. Abone olursanız yorumlarınızı bekliyorum. Atmaca olayına bir yorumlarınızı bekliyorum bakalım. Bunlar hep geleneksel. Geliyor birkaç gündür böyle uçurduğum zaman geliyor ama daha şu zamana kadar dolapçıdan hariç dolapçıya bir vurdu. Başka kuş kaptırmadık atmacaya. Bir kere ağzından aldık atmacanın.
Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Kuşlar öyle kendi kendine dolanıyorlar.